Sinopluyum, Karadenizli. Stuttgart'ta kalıyorum. Ama bu belki yedi sekiz sefer trenle geldik. Bu yaşlandığımız zamanları tercih ettik bu treni. Çünkü gençlik vardı. Yollar bize çok kısa geliyordu o zamanları. Şimdi arabalar altımızda yepyeni ama gençlik elden gitti. Treni tercih ediyoruz. Niye? Yattığımız yerden geliyoruz diye.
Bana iyi geçti.
Güzel geçti. Güzel geçti.
İyiydi, fena değildi. Araba
Ulaşım kolaylık olduğu için tabii ki. Ana kara
Trenle nasıl oluyor seyahat? Kaç saat sürüyor yaklaşık?
vallahi otuz altı saat falan daha fazla belki sürer yani. Ama sürmüyorsun, araba sürmüyorsun, rahat geliyorsun yani.
uyuyup geliyoruz, evet.
Yatarak geliyorsun.
Rahatlıkla gelebiliyoruz, evet.
Rahatla geliyorsun.
Evet, rahat gelebiliyorsun.
Evet, tabii tabii rahat gelebiliyoruz.
Nereden geliyoruz, nereye gidiyoruz?
Evet.
İsviçre'den geliyoruz.
Memleket?
Sivas'a gideceğiz. Evet, evet.
Anadolu'ya, evet.